İnsanoğlu durmaksızın evrim geçiriyor. Ancak hala cevaplanmamış sorular var. Örneğin dirseğinizi yalayabilir misiniz?
Mümkün değil.
Bu kadar kaldırınca sayılır mı?
N F L eski yıldızı Tony Gonzalez bize vücudumuzun gücünü kullanmayı gösteriyor.
Bazı şeyler vücudumuzun üstün özelliklerini daha çok ortaya çıkarır.
Kendi süper kahramanımızı açığa çıkarmamız için. Yepyeni Kimse Dirseğini Yalayamaz. Pazartesi akşamı dokuz buçukta Discovery Science'da. Hepimiz yıldızlardan oluştuk.
Biz evrenin bilinçlenmiş parçalarıyız. Bu biyolojik bir mucize.
Yepyeni Evrenin İşleyişi. Perşembe akşamı dokuz buçukta Discovery Science'da.
Kendinizi hayatınızın ada macerasına bırakın. Huzur dolu diyarlarda bir yolculuk yapın. Ve vahşi doğanın inanılmaz harikalarını gün yüzüne çıkarın. Dünyanın en göz alıcı yerleri size bir koltuk kadar yakın. Gezegenin en vahşi adalarındaki zengin tarihi ve doğal yaşamı ziyaret edin. Yepyeni En Vahşi Adalar on dört Aralık Pazartesi Animal Planet'ta başlıyor.
Ne ters gitmiş olabilir? Viral videoları inceleyip tekniklerini, mühendisliklerini değerlendirerek daha büyüğünü, daha iyisini kendi tarzımıza yapmaya çalıştığımız bir program. Mesele tasarım, üretim ve mühendislik olunca Grant genellikle hedefi tutturamıyor. Ama iş patlayıcılara gelince o bir uzman.
Arkadaşım tam bir doktor, o bir dahi, bir bilim adamı. Farklı bakış açıları olan iki kişi her zaman birbirini şaşırtır.
Ne ters gitmiş olabilir? Çarşamba akşamı dokuz buçukta Discovery Science'da.